çok kötü. VS ye gelsin. Gelirse Minecraft Premium vereceğim. Oo, hemen gel. Onu kimse yenemedi. Herkese merhaba arkadaşlar ben Samet Bugün ekstrimle vs serisine devam ediyoruz Arkadaşlar aranızdan birçok kişi Yorum yazmış vs atmak istemiş 5 yıl oynayanlar var 10 yıl oynayanlar var Çok iyi olduğunu iddia edenler var Fakat arkadaşlar sizlere yazıyoruz discorda gelmiyorsunuz Eğer discorda gelmezseniz sesli olarak Konuşamayız ve video çekemeyiz Gelemiyorsanız videoya discordda size ulaşamadığımız içindir. o yüzden mutlaka discorda Gelin diyorum ve arkadaşlar hala kanalıma Abone olmadıysanız abone olanların ismi Gördüğünüz gibi ekranda çıkıyor sizin de bir sonraki Videoda isminizin yazmasını istiyorsanız burada hemen abone olun ve bir sonraki videoda kendinizi burada görebilirsiniz. Şimdi hız kesmeden videomuza geçin. Evet arkadaşlar iki çıktı meydana. İkisi de birbirinden haydi yani. Zaten bir tarafı tanıyorsunuz. Ekstrem hoş geldin. Hoş buldum. Rakiplerin sana meydan okudular ve bir tanesi karşında. Bugün ne yapacaksın anlat bakalım. Onları yeneceğim. Abi ben bunu atarlı söz söylüyorum. <laughs> Onları yeneceğim bir köşede de Mercury 978 var. Mercury sen kimsin kendini tanıt. Ben Mercury. Bazıları zaten videolarından falan tanır abi. Ekstrem zaten yeni bildiğim için Minecraft Premium koydum ortaya. Oy. Eğer ki Ekstrem seni yenerse ona Minecraft Premium mu mi vereceksin? Evet vereceğim abi. Vermeyen top olsun mu? Olmasın ama vereceğim. Burada da arkadaşlar Çınar var ikinci rakip. Eğer ki Ekstrem bunu yenerse bölüm sonu canavarına geçecek. Arkadaşlar hazırsanız eğer geçiyorum ortaya. 3 2 bir Hayt Lan sesim ince çıktı ya olmadı Neyse Vs. Evet vs'miz başlıyor arkadaşlar Ekstrimi Mercury'm alacak Mercury'nin değil ekstrimin ekranından da izleyeceksiniz vs'yi onu söyleyeyim ben sunucunuz Samet Parlak. Sizler de bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha fazla VS istiyorsanız. Çınar kaç dakika gelsin? Abi, 125. 125 dakika like diyor. 125 dakika like siz atarsınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet, kalkanları tutuyorlar bir yandan da hasar vurmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar burada kalkanı tutmak çok önemli. Eğer ki hasarı kalkanla bloklayıp sonrasında vurabilirseniz VS'yi kazanırsınız. Ama bunu yapması çok zor. Gördüğün gibi. Çekirge gibi zıplıyorlar bir diz burada. Hasar hasar <laughs> yemiyorum ki benim <gülüyor> canım gitmedi. Canım gitmedi. ha çünkü <laughs> dur dur buldum buldum vurma vurma bir dur şey şey ya almışım oyunu. Keko ölümsüzlük moduna mı almışsın? Of of of. Oo Çınar çok pis arka arkaya ataklara başladı. Merkür'ü bir tane elma mı neydi bir şeydi valla. Ya neyi de yemiş olabilir. Abi kalkan bir tane, tane vurdum. Evet Merkür'ü bütün tuşlara basmaya başladı şu an. Belki de her ben ya da Ben ben de Fulcan'ım. Uy. Yiyeyim mi? İkisi de yemek yemek yedit mi oğlum? Vur lan. Vur. <laughs> İddia büyük arkadaşlar. Eğer ki siz de kendinize güveniyorsanız yoruma yazın ve Discord'a gelin arkadaşlar. Bakın bulamıyoruz sizleri. Yoruma yazıyorsunuz Discord'a gelmiyorsunuz. E nasıl çekeceğiz videoyu gelmezseniz? Uf, ekstreme kafadan vurdu. Fazla, fazla mı güç dolu? Ben önce azalmıyor da yani. Ya oğlum sen niye her VS videosunda güçlendiriyorsun eşyaları? Geçenki gibi yap işte. Ayakkabıyla <laughs> kaskı çıkar. Ayakkabıyla kaskı çıkar. <laughs> ayakkabıyla <ile> kaskı çıkar evet. <laughs> tamam devam başla. Be Arkadaşlar ayakkabıyla kaskı çıkarttık çünkü canları gitmiyordu. Oha! Devam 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 devam. Devam. Durmak yok. Bir de gidiyor yalnız ama. Gitsin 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 gitsin. Merkür'ü vur kafasına oh oğlum. Oo! Ekstrim yine kazandı. <laughs> ya abi. Tamam. Ayakkabısıyla. <laughs> bir sıfır oldu üçte bitiyor geçin köşelere Merkür'ü evlat olamayın. nasıl yenirdin oğlum bebelere sevinç olsun diye Oo. sana bebe dedi onun ağzını yüzünü dağıtırım dedi o oynamayı bilmiyor dedi ya. <gülüyor> evet <gülüyor> ekstrim sana ne dedi biliyor musun <laughs> ekstrim sana böyle dedi ya 3 2 1 fight başlayın gençler ya, <laughs> Evet Merkür alacak ekstremi mi? Canları gidiyor. Oo kalkanları güzel kullanıyorlar ikisi de. Oo iyi vurdu. Mercury evet kırmızı kırmızı ekstremi kafası gidiyor. Evet bakalım. Oğlum Mercury hasar aldı. <laughs> ah, bir bir oh, oldu. Oh, oh, oh. Bir bir oldu inanılmaz çekişmeli bir res. Benim daha mı? Elmalarım falan full yani onu Abi ben bilmem. bilmem Erman Armut bilmem. 3 olan, olan kazanır. Hazır mısınız evet. gençler? 3 2 1 Fight! evet ikisi de kritik vurdu. <laughs> Bakalım kim alacak? C can fırlayayım ben bir, İkisi de birbirine... Uy! Uy! ikisinin kalbi gitti. İkisi de birbirine sert vurdu. Bak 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 nasıl tryer'da bağladılar. Vurmuyorlar bile. Güreşin ya. ya. Oğlum siz güreş misiniz lan? Gerçek hayatta da güreştireyim sizi? Evet. Ya şu, şuna bak ya. Böyle bir pes olabilir mi? Şuna tipine bak ya. Abi, bak ya. Sosun olmuş. Ne yapıyorsun? tiplere gel lan. Az aldı canım, bayağı az canım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Fazla Oo! X2 bir öne geçti. Yani. Harbiden VS bayağı sırat <laughs> geçiyor çekişmeli. Öyle Hazır öyle mısınız? Evet, 3 şey 2 1 Fight! Döv evet 2 çıktı meydana yine. Aa, gitti. Oo. Gitti. Oo. İkisi de şu an çok sert. Çok, çok sert Merkür'ü. Ben ha vuruyor Merkür'ü ama iksirim aldı. İksirim çok var. iyi taktik uyguladı. Cici. Hile diyorlar. 2 4 6 kalbim vardı. 6 vardı. Çınar gördü, sen gördün abi. Ben, bilmiyorum bilmem abi kalkana vurdun demek ki. Evet, kalkana evet. vurdu. Lan vurma, var. geç. Çınar. Efendim. Evet. Alabilecek misin ekstrimi? Evet. Büyük boss. Tipine bakayım. Evet bu tip bayağı korkutucu arkadaşlar. <laughs> Bence korkudan eksilim kaybedecek diyorum. Hazır mısınız iki taraf? Evet. Hazırız. 3 2 1 fight! Sosis sen çık. Oy! Çınar fena vurdu. Sinirli geldi arkadaşlar. Çınar bu sefer yani eksilmedi alacak mi? Mi? Bu arada 2 olan kazanır bu sefer. 2 olan. Ay abi tam bir can. Aga be Çınar neyse 3 olan olsun çok kısa sürecek yoksa Hazır mısınız 3 2 1 fight Evet Çınar Ko koş zıpla kafasına vur ya Koş Şunu kim yenecek koş Koş oğlum ben yeniyorum eksirimi bilmiyoruz mu Eksirimi vs almıştım ben vur Sosis sen çık kenara lan Ne kaldı Hadi vur Çınar kafasına Oğlum bölüm sonu canavarı <laughs> dedik. Bölüm sonu civcivi çıktı bu ya. Ay gel gel iyiyse şimdi sinirlendim. Kambek mi geliyor? Evet. Geç yerine. Geç yerine. 3. İsterim yerine. 2. Yerindeyim. 1. Fight! Kerlan. Evet Kerlan diyor. Bakalım hangisi alacak. Tunar VS Extreme. Tunar VS Extreme. Extreme dalga geçirip eliyle vuruyor. Oy! Extreme elinle vuruyorsun. Oo! Evet. Ekstrem kılıcı çıkarttı Gel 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 Sen gel. de sen sen başka bir yerinle vur lan ne Çınar ne? Çınar sen de başka bir vur Çınar alırsın bak bunu Bunu alırsın İlcan e, da vurmuyor Çınar vur Kılıçlısın lan adam eliyle vuruyor yumruk atıyor sana Çınar vur Olmaz, Al. Abi, Çınar abi, bilmiyor abi. ki vurmayı oğlum. Yavaş vuracaksın yavaş hızlı vuruyorsun sen galiba O işaret sondayken vuracaksın İyi taktiği e, de verdik ortada, ortada çıkan şey de, Ne oldu lan eline niye kılıcı aldın ekstrem Yemedi ya, mi Ya Hayır Hııı azaltayım ondan sonra öldürürüm. He. Yani. Hadi bakalım. Şu an mesela az öldürürüm şu an. Hadi bakalım. Evet Hadi eline... Şey Yine vardı. yumruk aldı eline. Yumrukla kalkanı kırmaya çalışacak Uf. Bir tane kritik vurdu. Ne Nasıl bir Aa, kaç tane kalp kırdı? Oğlum elma yiyor elma. Elma yiyorum abi. yiyorum? Oha hayvan kaç tane elma yiyor? Oha yedi ye ye, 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 ye. hepsini cici. Oğlum bu ne etrafta slime sesleri? Aha. Gel beni de yaşın gel beni de. Gel beni de. <laughs> Gel abi. Oğlum ben seni. Anlaymış. Abi ne sen yani ayıp oluyor. Ne kadar çok slime var ya. Ses diyemiyorum ki. Evet ekstire. Çınar kalkanı tutuyor. Ay, ölmüyor, yemin ederim. Kalkan Çınar, çınar köşeye sıkıştı. Çınar köşede. Oy Çınar taktiği öğrendi Çınar. Oo! Çınar aldı. Nasıl öldün lan? Abi, ya Kolay şey, ne şey yeni. Yani? Bak şey vereyim bir şey daha. Avans vereyim bir tane. Hadi evet. oğlum bitir işi ekstrim. Bitir işi. Abi, 3, bak, 2, 1 fight. Abi hakemi dinlemeden de aldım. Yani? Oğlum bunlar sinirlenmiş ha. Bak bak bak. Oğlum slime sesleri kanser etti beni zaten. Bitir şunu. Evet, ekstirin, ekstirin. Vıcık vıcık sesler geliyor içeriden. Uyyy. Elma yerken kafasına çöktü Çınar. Evet, çınar öğrendi bak Çınar öğrendi. Şinar yok ediyor şu an. ölüyor şu an. Yok Şinar yok, yok. yok ediyor Şinar. Ananı. Aa kalkan çıktığına göre bir canı var şu an. Ha gabe. Abi ikimiz sen yani. Ben bir artış Abi şu slime'ların içinden şu an... geçeceğim ben. Nerede lan bu slime'lar? Vallahi nerede ya? Bu nerede? Bu lan. Bunu oğlum. Göre çok var. Neyse arkadaşlar gelin yukarı biraz sessiz ortama geçelim. Bugünün kazananı yine Keksirim oluyor. Keksirim ne söylemek istiyorsun? Her ne her zaman bu kolaydı. premium hesabı ya. kazandın. Premium hesabı sosisten evet, kazandın. Evet. Ekstrem DM'den yazdı. 20 liraya atayım. sal ol. rezil olmak istemiyorum yazdı. O rüşvet mi yoksa? Yalan <laughs> göster. Evet. O zaman dur devamı, devamı bir sonraki videoda. Devam bir sonraki videoda. Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsiniz arkadaşlar. VS videosunun devam için yorumlarınızı bekliyorum ve Discord'a gelin. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.